Herkese merhabalar. Bugün Altın Koridor'unda Melissa oynuyorum. Sola girdim. Tek başımayım. Yanımda kimse yok. Abi tüm ekip başka yerlere gidiyor. Birisi askere gidiyor. Abi diğer adam da aynı gün askere gidiyormuş.
私は強くなるんだ。
Abi herkes gitti.
なんだって。
Birisi motor aldı. Oyuna girmiyor. Birisi gitti. Çalışıyor herhalde. Abi kaldık tek başımıza ya. Bu arada Chou infaz girmiş. Ben orman darlar diye düşündüm. İnfaz ne alaka bilmiyorum ama.
あの村にいたら私は死んだも同然。
Hani onu Blue'da gösterecekti bence. Blue'ya gidip darlasaydı infaz alması mantıklı olurdu ama yapmadı. Aklında başka bir şey vardı herhalde. Ama yani alması mantıksız. Tamam Çakır kanka, bir tane vurdum da gıdıklıyorsun şu an, farkında mısın?
私だ けが生き残っても明るい未来 はな かったわ。
Geldi vurdu bir tane. Aha, Q'yu kaçırdım. Dürtme sırası bende.
たらどうしよう。
İlgis basar mı acaba ya? Bunun üzeri çok steklenip vuruyor mu bana? Çok vurdun kanka. Vallahi çok gereksiz vurdun. İlgisi var mı bunun? Flash'ı mı var? İlgisi varmış. Tamam. Takasa girdim. Yani ormancının gelip tamamlaması gerekiyor da şey kesiyor. Salane'i dondurabiliriz. Yani boş darladı şu an onu. Göstermese belki daha iyi olabilirdi. Ya Julian da geliyormuş zaten.
呪いの気配。
Bizim Amon niye bu kadar geç kesti? 1 dakika 45. saniyede küçük ormana anca varabildi. Allah Allah. Yani benim orayı görmem şu an pek bir şey değil. Yani bir şey yapamam. Vuramam ki, ölmeyecekler. Aha.
私、お腹減る。
Güzel. Dedim bizim hasarımız yetmez de arkadan Louis geliyormuş. Hiç dikkat etmedim ya. Uykum da var bir yandan. Normalde hep gözüm haritada olur da. Bu sefer niye gözüm haritada değil bilmiyorum. Dalmışım ya. Abi büyük bir ihtimal uzun bir süre solo videolar gelecek yani. Vallahi uğraş dur ya. Ya kardeş bir tane vuracaksın illa.
耐えたら、あの時言ってたお 店連れてってね。
Rahat edemiyorsun değil mi?
ま だこっちは見せてなかった。
Şöyle vursam bana yaklaşamasa. Ama bak senin arka şeyin geliyor. Abin geliyor. Bizim abi de Turtle'da gerçi olması gerektiği yerde de Chou niye vurdu onu anlamadım.
私って ず っと環境に恵まれないのね。
Ya adama bir şey diyemem. Olması gerektiği yerde Carmilla şu an. Ne diyeyim adama? Şu an benim yapabileceğim en iyi şey düşmemek burada. Ama işte Turtle aldılar. Karşılığında da Melissa'yı alalım diye bir düşünceye girmiş olabilirler. Çok baskılamayacağım Brody'yi.
私が私であるためだ もの。
Keserim şu an istesem de. Ne olur ne olmaz abi. Biri bekliyordur. Ha bak gördün mü? Ya biliyorum abi, şu oyunu şey yapmaya gerek yok. Ama iyi beni itmedi.
O adamı keseyim. Tamam, bu adam beni kesecek büyük bir ihtimal. Yani bu adam beni her türlü kesecek. Ultim dönemez. İlham olsa belki yaşayıp ulti basacaktım da. Ama çok pasif oy. Ya kardeş. Abi ne yaptın arkadaki minyona? İyi bari arkada duruyor. Yetişir miyim ki? Ya abi çıkacağım. Bu ne? Bu it ne? Ayakkabı yok bu itte. Ben yavaş koşan çarları sevmiyorum ya. Hoşuma gitmiyor.
私ってつくづく環境に恵まれないのね。
Bak yetişemedim. Gitti. Son dakika. Bak abi bari alsaydın ya. Hadi lan. Aha vallahi yetiştim. Oh rahatladım vallahi. Onu alamasaydım var ya. Vuruyorum abi. Ulti bastım. O da öldü. Çok güzel. Çok güzel. Eline sağlık Deniz. Abi acaba Türk mü Deniz? Deniz Türkmüş. Abi bazı <clears throat> oyuna girenler şey Türk bayrağı koyuyor ama şey İranca falan konuşuyor.
私が死んでも私だけが生き残っても明る い未来はなかったわ。
Keser miyiz bunu? Keseriz. Güzel. Güzel. Güzel ya, güzel oldu. Vallahi şu an ilk defa oyuna girdim. Abi tekte çekersen videoyu o kadar rahatlayacağım ki onu denk getiremedim. Çık abi. Hiç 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 girmem yani şu an o takasa. Bir tane daha vursa, bir tane daha vursa direkt ölürüm yani. Ama sen bana gelme kanka, git Turtle'ın da oyna. Teşekkür ederim yardımın için. Şu kritik de bitsin. Abi Melissa ne kadar güçlü. Biri Clint, iki Melissa herhalde. Ya da bir Melissa, iki Clint. Bayağı güçlü çarlar. Merhaba kardeş. Buna refleks denir. Gözümü kaşıyordum o sırada. Adam geldi. Keser miyiz? Oğlum çok vuruyorum lan. Bu ne? Sıkıştırdım bunu buraya. Kaçamayacak. <laughs> Bye bye. Mesela o adam 1000 defa kaçardı, anlıyor musunuz? Ulti sağ olsun.
あの 村にいたら
Oğlum bu 1600 ne vuruyor lan? Tek attım minyona. Abi bu normal mi bu çarın hasarı? Ben bayağıdır oynamıyorum bu arada bunu. Allah Allah, çok güçlüymüş, bu ne? Tank ADC solo musun kanka? Evet, neden? Abi buradan şu ayakkabıyı versen bana. Bunu da kes. Kes abi bunu da. Çok güzel. Ver abi hemen Asım pençesini. Şu an çok iyi gidiyorum ya. Ne? Girmeyiz. Kardeş yok, girmeyek.
Girmeyin.
カウトされたらどう しよ
Abi buraya atlayabilir ya. O yüzden bir tık geride duracağım. Of abi çok vuruyor çar, bu ne? Oğlum tek bir 7 deniz kılıcı falan olsa herhalde tek atacağım. Normal mi? Burada pusuyor mudur Brody? Bunu da kes. Ve bu da öldü. Devam abi. Güzel. Abi Gökkıran alabilirim aslında ya. Çok saçma olacak ama alacağım yani Gökkıran. Güzel gider yani, şu an bayağı da öndeyim. O bayağı öndeyim bu arada. Alacağım Gökkıran. Baksana tek atıyorum minyona. O güzel tuttu da. Ölür müyüz? Abi ölüyorduk ya. Çok sıkıntı bir çar o. Dolaşım mı bir de o? Yo değil. XP. Carmilla da benim peşimden ayrılmıyor kardeş. Eyvallah ya valla. Hani normalde git derdim video çekmesem de.
う。いつか会えたら、あの時言 ってたお 店
Vallahi sağ olasın ya. Şunu tekte çektik ya. Allah gönderdi seni bana. Abi alacağım Gökkıran. Amon'da kalıyor. Gerçi 94 stack o adamda. Abi 5 asist. Oğlum bir kere bende kalsın lan. Onun kaçmasına müsaade edemezdim ya. Basmazdım normalde ona ilham da. Misilleme basıp kaçacak yani, ne gerek var.
私、お腹減ると機嫌悪いの知ってた？
Kaçmasın. Ne diyor? İttir seri mi diyor yoksa bitir seri mi diyor? Kardeş sen desen de demesen de bitireceğiz zaten. Yani senin demen ne olmuyor o işler maalesef. Abi aman ya bir flash. Gerçi flash yok ki herifte. Ben de niye korkuyorsam. Ama öyle yürüyerek geliyor işte. Buna abi ver şunu çıkalım ya. Madem Gökkıran almayalım, bu adam 54 stack salmaz zaten. Aslında bir deniz çıksam mı ya? Çok merak ettim, ne olacak acaba? 2500 3K vurur mu ki tek vuruşta? Çok sıkıntı bir şey bu. Güzel, oranın patlaması da gitti. Ya bu arada o attığım 5 Legend videosu arkadaşlar çok uğraştırdı beni o kapak. O kadar çok uğraştırdı ki 3 saatimi falan aldı ya. En sonunda illet ettim, dedim yapmayacağım. Hazır şablon bulmaya çalıştım. Yok abi onu da bulamadım. Hepsini kendim bulup kendim tasarladım. Yani o kadar zordu.
あの村にいたら死ん だも同然。
Ya çok da bilgim yok kapak konusunda. Profesyonelce yapmaya çalışıyorum. İçime sinmeyince de o kapağı paylaşmak istemiyorum. Abi merhaba Guni. Öldün ama. İçime sinmeyince de paylaşmak istemiyorum. Ya bir şekilde yaptım ya. Vallahi çok uğraştırdı ama özellikle o Franco'nun şeyi çok uğraştırdı beni.
Abi bitirmesek mi ki? Bitir ya. Öf, kısa olsun video. Ne olacak sanki? Bitti. Güzel. 10 dakika kısa tertemiz video. Ya normalde trio falan girsem böyle 15-20 dakikalık video atmak istiyorum da solo gerçekten şu an girip tekte kazandım bir de rahat bir şekilde hiç hataya yer olmadan. Abi bu yüzden bunu atacağım ya. Abi MVP benim hakkım değil. O kardeşin hakkı da Suriyeliymiş. Merhaba. Merhaba Deniz. Merhaba. Bakalım. Evet, hasar bende. Kule de bende. Alınan hasar bir zahmet. Carmilla'da da değil, Dyrroth'taymış. Peki. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. <laughs> Lan oğlum videoyu kapatıyordum. Niye yazıyorsun WhatsApp'tan? Abi 2 saniye daha bekleyemedi ya.